Az önce Sayın Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, dernek başkanları, kongreleri, taraftarlar hep birlikte çok güzel bir keyifli bir ortamda bir araya geldiler. Fenerbahçe'mizin bu sezon şampiyonluğuna olan inancı vurguladılar. Gerçekten Feyenoord maçında olağanüstü bir tribün desteği vardı. Fenerbahçe taraftarıyla bütünleşti, neleri başarabileceğini bir kez daha gösterdi. Ve ligin ilk maçı deplasmanda Göztepe ile Yellow'a tabii taraftarların yoğun sevgi gösterisi var. O da taraftarları selamlıyor ve birazdan takımımız İzmir'de çok büyük bir coşkuyla karşılanacak. İzmir'de Fenerbahçe coşkusu inanılmaz. Yani burada zaten Fenerbahçe çok önemli başarılara imza attı. 100. yıl şampiyonluğunu burada elde ettik. 2 sene önce Türkiye Kupası burada kalktı. Birçok branşta birçok önemli zafere İzmir'de imza attık. Bu yılda inşallah lige 3 puanla başlayacağımız şehir İzmir olur. Güzel İzmir'de Fenerbahçe Göztepe'yi mağlup eder. Taraftara çok ihtiyacımız var. Bizim olağanüstü bir deplasman tribünümüz var. Her zaman oraya gittiği yeri Kadıköy'e çeviren bir deplasman tribünümüz var. Ve Göztepe maçında da tribünler tıklım tıklım olacak. Deplasman tribünü üzerine düşeni yapacak. Meşalelerle uzun bir koridor yaptı burada Fenerbahçe taraftarı. Sevgili Faruk Anaç'la birlikte biz de takımımızı burada karşılamak üzere yerimizi aldık. Görüyorsunuz her deplasman olduğu gibi taraftarlar uzun bir koridor yaptı. Takımımızın otelinin hemen önünde bu koridor şu anda taraftarlarımız tarafından oluşturuldu ve Yellow taraftara gidiyor şu anda. Taraftarın sevgilisi. Evet, coşkuyu arttıralım diyor Yellow. Hakikaten çok büyük bir coşku. Evet, Fenerbahçe taraftarlarının takımı büyük bir coşkuyla karşılamak için beklediğini söyleyelim İzmir'de. Evet, coşkulu tezahüratlar şu anda taraftarların arasına karıştı Yellow ve şu an itibariyle tabii heyecan giderek artıyor. Taraf ve meşaleler yandı sevgili seyirciler. Fenerbahçe otobüsü takımımızı şu anda karşılamak üzere taraftarlarımız meşalelerden upuzun bir koridor yaratmış durumda ve şu an itibariyle yavaş yavaş takım otobüsümüzde otele yaklaşıyor değerli izleyenler. Biz de bu coşkulu karşılamayı, bu meşalelerden oluşan bu koridoru sizlere aktarıyoruz. İzmir Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'de İzmir'i çok seviyor. Daha önce de söylediğim gibi burada çok önemli zaferlere imza attık. Ve yarın akşam Göztepe karşısında Fenerbahçemiz Süper Lig'deki ilk maçına çıkacak.
Sayın Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, birçok farklı dernekten gelen Fenerbahçe dernek üyeleri, dernek başkanları, taraftarlar, herkes burada İzmir'de. Sadece İzmir değil, Ege bölgesinden çok büyük bir destek, çok büyük bir sevgi var. Ve Fenerbahçe'mizi taşıyan otobüs şu an itibarıyla kamp yapacağımız otele giriş yapıyor sevgili seyirciler. İnanılmaz bir heyecan, inanılmaz bir coşku. Her zaman olduğu gibi İzmir'de Fenerbahçe taraftarı takımını bağrına basıyor. Biz de bu görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Gerçekten çok büyük bir kalabalık. Evet, Fenerbahçemiz İzmir'de işte böyle karşılanıyor. Evet, İzmir Fener'e deplasman değil. Gerçekten öyle. Yine Göztepe karşılaşmasında da müthiş bir deplasman tribünü bizi bekliyor olacak. Evet, şu anda takımımız otelin önüne yanaşmak üzere. Ve biz de bu görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz sevgili seyirciler. Çok büyük bir coşkuyla karşılandı Fenerbahçemiz. Şu anda otelin önünde de çok büyük bir hareketlilik var. Sayın Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, dernek üyelerimiz, taraftarlarımız takımımızı İzmir'de bağrına basıyor. Umuyoruz şampiyonluk meşalesi bu akşam İzmir'de yanacak ve sezon sonunda elde edeceğimiz zaferlerin bir habercisi olacak. Evet, oyuncularımız yavaş yavaş otele giriş yapıyor. Sayın Başkanımız ilk karşılayan isim oyuncularımızı. Müthiş bir performans gösterdik. Feyenoord karşısında Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasına bir adım kaldı Benfica eşleşmesi. Tabii çok büyük bir heyecanla bekleniyor ama bir yandan da lig heyecanı başlayacak. Yarın akşam Göztepe deplasmanında bu sezon ilk maçımıza çıkacağız. İlk hafta karşılaşmamız ertelenmişti, hatırlayacaksınız. Ve sezonun perdesini Fenerbahçemiz İzmir'de yarın akşam açacak.
Evet, oyuncularımız yavaş yavaş otele giriş yapıyor. Milan Skriniar, Livakovic, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün değerli yönetim kurulu üyeleri Sayın Mustafa Kemal Danabaş, Sayın Eren Dişli, onlar da kafileyle birlikte İzmir'e gelen isimler oldular. Diğer yönetim kurulu üyelerimiz daha erken saatlerde geldiler İzmir'e ve taraftarlarımızla, kongre üyelerimizle bir buluşma gerçekleştirdiler. Ve şu anda da hep birlikte takımımızı karşılıyoruz. İzmir Fenerbahçe için hiçbir zaman deplasman olmadı. Burada her zaman taraftarlarımız hem karşılama aşamasında hem tribün anlamında takımımızın yanında oldular. Ve umuyoruz ve diliyoruz ki yarın akşam alınacak 3 puanda taraftarların da çok büyük bir katkısı olacak. Tıpkı evimizde oynadığımız Feyenoord maçındaki gibi inanılmaz bir tribün desteği vardı. Bu şahane atmosferin bundan sonra hem Kadıköy'deki hem de deplasmandaki maçlarda aynı şekilde yaşanacağına inanıyoruz. Evet, oyuncularımız, teknik heyetimiz yavaş yavaş otele giriş yapıyor sevgili seyirciler. Taraftarlar dışarıda tezahüratlarına devam ediyor. Gerçekten çok büyük bir kalabalık. Çok büyük bir coşkuyla karşıladı Fenerbahçe'yi. Her İzmir deplasmanında olduğu gibi. Evet, şu anda İrfan Can taraftarı kırmadı ve şu anda taraftarı selamlamak üzere otelin dışında beklemekte olan Fenerbahçe taraftarının yanına gidiyor Sayın Başkanımızla birlikte. Gerçekten uzun zamandır, saatlerdir otelin önünde takımı beklemekte olan taraftarları selamlamaya gidiyor İrfan Can. Evet, Sayın Başkanımızla birlikte taraftarın olduğu bölüme geldiler. Çok büyük bir kalabalık var. Evet, İrfan Can Kahveci şu anda taraftarları selamlıyor.
Evet. Takımı temsilen İrfan Can Kahveci taraftarlarımızı selamladı. Ve şimdi o da otele giriyor şu anda. Evet. Evet sevgili seyirciler. Biz de bu görüntüleri sizlerle paylaştık. Fenerbahçe kafilesi İzmir'de sevgili seyirciler. Takımımız taraftarı selamladı. Coşkulu bir karşılamanın ardından da şu anda oyuncularımız otelin içerisindeler. Değerli yönetim kurulu üyelerimizle birlikte. Evet değerli izleyenler, Fenerbahçe kafilesi İzmir'de çok büyük bir coşkuyla karşılandı. Taraftarlarımız takımı bağrına bastı. Göztepe deplasmanında yarın akşam sezonun ilk maçına çıkacak takımlarına moral verdiler. Tam destek verdiler. Her zaman yanlarında olduklarını belirttiler. Ve yarın akşam tribünde de büyük bir coşkuyla Fenerbahçelerini destekleyecekler. Umuyorum Fenerbahçemiz 3 puanla başlayacak sezona ve bu güzel başlangıç sezon sonunda şampiyonlukla da taçlanacak. En büyük dileğimiz bu. Fenerbahçe rüzgarı İzmir'de esmeye başladı ve biz de bu görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Fenerbahçe İzmir'de, biz de yayınımızı burada noktalıyoruz.